Panorama Müzesi sadece bir müze olmakla kalmayan ve Bursa'da kültür merkezi olarak da işlev gören, farklı etkinliklere ev sahipliği yapan bir merkezimiz. Evet, bugün arkadaşlarım bana vermiş olduğu nota göre yüz yetmiş altıncı etkinliğimizi gerçekleştiriyoruz. Geçtiğimiz günlerde bir yılı doldurduktan sonra pandemiyle beraber geçen ikinci yılı da doldurmuş olduk. Ve bugüne kadar bir milyon yetmiş iki bin küsür ziyaretçimizi burada ağırladık. Evet, pandemi olmamış olsaydı belki bu süre, bu sayı çok daha fazla olacaktı. Ama sağlıkla geçsin, sağlıkla yürüsün. Bütün temennimiz bu. Ee, ve bir an önce de inşallah bundan sonraki bu süreçler sonrasındaki normalimize tekrar dönmeyi umut ediyoruz. Evet, bugüne kadar bizler Panorama Müzesi'nde yüz on sekiz farklı ülkeden misafirlerimizi ağırladık. Ağırlamaya da devam ediyoruz, devam edeceğiz inşallah. Bugün de yine çok farklı bir sergiyle sizlerle birlikte olacağız. Buraya gelen misafirlerimize üç hafta boyunca sergimiz, e, devam edecek. Evet, bu sergimizde, e, Berra arkadaşımızın da bahsettiği gibi pandemiyle başlayan hayatımızda aslında hiç düşünmediğimiz ve hayatımızda belki olan ama, e, yürütmediğimiz işleri yapmaya başladık. Bunları bir nebze, e, toplumsal hafızaya yerleşmesi açısından, bir tarihe not olması açısından burada böyle bir sergi yapmak istedik. Ve bu serginin, e, sahipleri aslında yine sizler. Yani bu sergiye bu, e, farklılıkları ya da pandemiyle hayatımıza giren objeleri gönderen sizler oldunuz. Bu sergiye katkı sağlayan tüm Bursalıları, Osman Gazililere çok teşekkür ediyorum. E, ve inşallah, e, bundan sonraki sergimizde onu bahsederek konuşmamı bitireceğim. E, bu sergi sonrasındaki iki bin yirmi sonu belki de iki bin yirmi bir başındaki sergimizde Abdülhamit Han'ın bundan yaklaşık yüz otuz yıl önce Bursa için çektirmiş olduğu fotoğraflardan oluşan bir sergimiz olacak. Ve bu sergiyle de biz yine Bursa'nın yüz otuz yıl öncesinin hallerini göreceğiz ve bir de bir küçük bir sürprizimiz var. Bugünkü hallerini göstereceğiz. Değişimi ve değişmemiş olan Bursa'yı inşallah o sergimizde de göstermeye çalışacağız. Ben tekrar bu sergimize göstermiş olduğunuz ilgi için öncelikli olarak basın mensuplarımıza ve siz değerli katılımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun.
Yaklaşık bir yıldan beri hayatımızda olan pandemiyle ilgili. Pandemi hayatımıza girdikten sonra bizlere neler öğretti, hayatımızda neler değişti? Zannederim arkadaşlarımızdan aldığımız bilgiye göre bununla ilgili bir sergi.
Bence hayatımızda çok şeyler değişti. Mesela maske takmayı öğrendik. Birbirimize mesafe koymayı öğrendik. Doğru mudur? Mesafeli olmamız. Mesafe derken mesafenin içinde çok şeyler var ama biz onu o göze değil de daha sağlıklı yaşamak için diye düşünürsek aslında mesafenin de maskenin de bizler için daha sağlıklı, daha verimli olduğunu düşünebiliriz. Mesela çok arkadaşımız evde beslenmeyi, çok insanımız marketlerden çok şeylerin tüketilmemesi gerektiğini, kırsalda yaşamanın daha güzel olduğunu, belki de bu ülkenin üretimine katkı koymayı, onu da biz bu, bu salgın süresinde bence öğrendik. Gerek tarımda, gerek de üretimde daha da ülkemize katkı koymayı az önce de söylediğim gibi belki de biz bu salgında daha da iyi öğrendik. Tabii ki zor bir şartta bir yıldan beri bütün dünya bu salgını yaşıyor. Bizler de öyle. Ben Allah'tan en kısa zamanda bu salgının bitmesini diliyorum, dua ediyorum, temenni ediyorum. İnşallah da öyle olur diyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.